Bu hafta durumu ve meditasyonunda sizlere söz verdiğim üzere salı günkü YouTube yayınını Merkür Retro'ya ayırıyorum. Ama Merkür Retro derken aslında etkileri on beş Mayıs'a kadar devam edecek bir süreçten bahsediyoruz. Ben Merkür Retro ile birlikte tüm Nisan ayını ele almak istiyorum. Nisan ayı bende çünkü kendisini başka bir şekilde gösteriyor. Olanlar olacaklar, yaşayacaklarımız, alacaklarımız, göreceklerimiz, bize gelen hediyeleriyle Nisan bir parlıyor gözümün önünde. O yüzden de bu yayını hem Merkür Retro diyorum ama aynı zamanda da Nisan ayı diye de adlandırıyorum. Çok yoğun bir süreç. Aksaklıklarıyla, başa sarmalarıyla, dur kalklarıyla, mesajları ve öğretileriyle benim içimi hop oturtup hop kaldırıyor bu ay, Nisan ayı. Şuradan başlayayım ilk. Konu başlıklarım var. Ana hatlarıyla notumu aldım ama içeriği şu anda sizinle beraber dolduruyor olacağım. Bu yayınla beraber dolduruyor olacağım. Yayını da akıtacağım. Dümdüz bana alıştınız artık zaten. Bir enerjinin içerisine giriyorum şu anda ve evet, konu başlıklarını açmaya başlıyorum. İlk konu başlığı, ilk mesajı, doğru bildiğini sandıkların ne kadar doğru? Böyle bir soruyla geliyor. Detaylara hakim misin? Kafanı yoran ya da ele aldığın veya karşına çıkan konunun arka planını, altyapısını, özgeçmişini cidden biliyor musun? Yoksa kulaktan duyma bilgilere, bir anlık bilmişliklere, bir anlık heyecanlara kanıyor musun, kapılıp gidiyor musun? Ani, fevri, inatçı tutumları törpüleyecek bir sürece girdik. Çok bildiğinizi zannederseniz, anlık heyecanlarınıza kapılırsanız, birden her şeyi öğrendiğinizi, tüm içeriğe hakim olduğunuzu zannederseniz, gelişme ve araştırma geliştirme, yani Ar-Ge, bundan sonra Ar-Ge diye adlandıracağım onu, araştırma. Yani gelişme ve araştırma geliştirme, Ar-Ge fırsatını kaçırmış olursunuz. Az konuşup çok duyma, az yapıp çok araştırma dönemi. Düşünmeden konuştuklarınız, araştırmadan adım attıklarınız sanki böyle şey görüyorum, ağzınıza silah sıkma etkisi yaratacakmış gibi. Az konuşup çok duyuyoruz, az yapıp çok araştırıyoruz.
Birinci mesajı bu. İkinci mesaj, ikinci öğretimiz ve çok değerli, burası çok önemli. Dünya sahnesindeki zamanımızın aslında kısıtlı olduğunu tekrar hatırlatması olacak. Yani meğer benim insani tarafım, insansı tarafım ölümlüymüş. Meğer dünya vakti dediğimiz vakit benim için çok değerliymiş ve kısıtlıymış. Bir ani haber, pat diye karşımıza çıkacak bir durum bize ölümlü olduğumuzu da hatırlatacak diğer öğretileriyle beraber. O nedenle de diyor ki bu süreç bize bekleme, bugünü yaşa ve bugün yaşa. Bugün yaşa, bugün yaşat, bugün yap. Dans etmek, o güzel kıyafetlerini giymek için düğünleri, kutlamaları, dernekleri bekleme. O en güzel kıyafetini, en sevdiğin ayakkabını giy ve oturma odanda müziğini aç, dans et diyor. Dünden kalan artık yemeklerini o en güzel porselenlerine koy ve ye diyor. Şampanyanı bugün patlat ve kristal bardaklarında bugün iç diyor. Hayallerini gerçekleştirecek adımı bugünden atmaya başla. Dünyada yapmak istediklerini erteleme. İnsansı ve insani keyiflerinden, hayallerinden, seni yükseltecek o anlardan kendini mahrum etme, bir şeyleri bekleme, geleceğe bırakma, erteleme. Bugün şimdi yap diyor. Sağlığına bugün, hemen şu anda dikkat et diyor. Bütünsel olarak özellikle de sağlığına, beden, zihin, ruh, bir tek bedenine bakmakla olmuyor. Aynı zamanda düşüncelerine de bir bak, kalıplarına da bir bak diyor. Ruhsal olarak olgunluğuna ne kadar destek oluyorsun, ne kadar yatırım yapıyorsun? Bugün şu anda bütünselliğine yatırımını yap diyor. Harekete geç diyor. Bedensel olarak bir şeyler yaşadığın zaman bedeninden onu çıkartmak için esneme hareketi mi yapacaksın? Doğada yürüyüşe mi gideceksin? Kendini titreterek üzerinden travmayı atmaya mı çalışacaksın? Aç kendini, açıl, esne, hareketini bugün yap. Bir gün başlarım deme diyor. Bugün. Çünkü aslında çok değer veriyorsun.
Dünya vaktinin kısıtlı olduğunu biliyorsun ve insanın insan olarak yaşamanın kutsal olduğunu biliyorsun. Aslında çok değer veriyorsun. Bir şeyler elinden alınmasını bekleme bugün. Fark et ve bugün başla diyor. Fark ettirmek için de eğer fark etmeyenleriniz olursa hani fark ettirmek için de o işte çantada keklik zannettikleriniz, cebinizde zaten o zannettikleriniz elinizden alınarak yaşayacaksınız bazı şeyleri. Bazı farkındalıklara kaybederek ulaşacaksınız. Baş bölgesi Mayıs iki bin yirmi ikide açılan bir süreç vardı. Sonra Temmuz iki bin yirmi üçte tekrar tetiklendi o süreç. Bir kaza, bir yara, bir rahatsızlık. Mesajı aldınız ve çalışmalarınızı yaptıysanız konu bu ay kapanıyor. O yara, o kaza, o iyileşme süreci bu ay kendisini tamamlıyor. Hani bir yara olduğu zaman hemen onu iyileşmez ya. Bir dikiş attırdığınızda onun yarası bir, bir buçuk yıl sürer. Öyle bir sürecin içindeydiniz. Bunu yaşayanlar biliyor. Özellikle baş bölgesi, gözler dahil, başınız dahil, yara alma kısmı dahil. Ama görmezden gelip her zamanki normalinizle devam ettiyseniz o yara yeniden açılabilir. Yani bu ay ben bu geçirdiğim kazanın mesajını aldım, üzerime düşeni yaptım, tavrımı tutumumu değiştirdim dediyseniz kapanıyor o süreç. Ama görmezden geldiyseniz, her zamanki gibi davrandıysanız, inatçı olduysanız, doğru bildiğinizde tutturduysanız, kafanızın kurgularına, düşüncelerinizin kurgularına yenik düştüyseniz yeni bir yaralanma söz konusu. O zaman da işte ne diyecek? Size aslında yeniden bir tutum değiştirme fırsatı sunacak. Bu defa iyileşme fırsatı olarak görün ve en önemlisi de diğerleriniz için başınızı gözünüzü ekstra bir korumaya alın. Şeyler görüyorum bunu der demez. Kasklarla dolaşan insanlar görüyorum kendilerini ekstra koruyabilmek için, kafa bölgelerini ekstra koruyabilmek için veya inşaata girerken takılır ya o, o şapka, inşaat şapkaları turuncu. Gözümün önünde onları görüyorum. Yani öylesi bir ekstra korumaya ihtiyaç var. Sonra son dört yılın finalini vereceğimiz bir ay bu ay. Bitirme sınavı gibi düşünün. Ocak iki bin yirmide ne yaşadık? Küresel bir değişim. Aniden değişti her şey. Pandemi bir geldi. Aniden değişti her şey. Siz neler öğrendiniz? Bu ani değişimde, küresel değişimde kişisel olarak neler öğrendiniz? Tutumunuzda nasıl bir değişim oldu? Böylesi küresel majör şoklamadan nasıl çıktınız? Hem kişisel hem küresel.
Tekrar bir bakış atacağız. Yani Nisan iki bin yirmi dört bana Ocak iki bin yirmi ikiyi çok hatırlatıyor. Çok benzer enerjiler içindeyiz. Ve bitirme tezi, bitirme sınavı gibi bir durum. Yeni bir sınav çıkacak ve ne kadar değiştiğimizi, ne kadar dönüştüğümüzü, ne kadar olgunlaştığımızı, ne kadar teslimiyete geçtiğimizi, ruhsal olgunluğumuza ne kadar önem verdiğimizi, kişisel gelişime ne kadar önem verdiğimizi, ne kadar esnek, akışa ne kadar güvendiğimizi göreceğiz bu ay. Sonuna doğru gibi, son haftaları gibi, böyle yirmisinden sonra gibi. Bununla birlikte ödülleriyle beraber gelecek. Ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın, neyi deneyimliyorsanız deneyimleyin, hayat karşınıza ne çıkarırsa çıkarsın, ruhunuzun güvende olduğunu bilin. İnsan kimliği bazı tatsız deneyimlerden geçse de ruhsal korunma altındasınız. Ruhunuz güvencede, korunma altında. Teslimiyette olanlara ödüller var. Aynı zamanda sabır sınavı var. Sabreden derviş muradına ermiş. Yani her şeyin bir vakti var diyenlere ödüller var bu ayın sonunda. Nisan'ın son on günü diyeyim hadi. Burada yalnız bir uyarım var. Eğer ihtiyacınız olan sabra erişemiyorsanız, o sabrı bulamıyorsanız kişisel beklentilerinize bakmanız çok önemli. Bazen kendinizden beklenti o kadar büyük, o kadar yüklü olabiliyor ki her şeyin zamanı var, her şey zamanında oluşacak diyemiyorsunuz. Çünkü vaktiniz kalmıyor bunu demeye. Çünkü beklentiler çok fazla ve boğabiliyor. O beklentilerin altında boğulabiliyorsunuz. O nedenle de eğer ihtiyacınız olan sabra ulaşamıyorsanız, erişemiyorsanız, yok artık sabrım hani kalmadı bir zırnık diyorsanız kendinizden beklentilerinize bir bakın. Belki de onları hafifletmenin zamanı gelmiş demektir. Oluşacaklara zamanınız yoksa öz beklentilerinizi hafifletme zamanı gelmiş olabilir. Tabii şimdi Merkür Retro deyip rötarlardan bahsetmezsek olmaz. Planlar ertelenebilir, pat diye değişebilir. Elektrik, elektronikler bozulabilir, yavaşlayabilir. Kafalar bulanık olduğu için yanlış kişilere yanlış şeyler söyleyebilirsiniz.
Yanlış kişilere yanlış e-mailler gidebilir veya konuşmanın zamanını, bazı içinizdeki birikimleri aktarmanın zamanının muhakemesini yapamayabilirsiniz. İletişimler katastrofiye dönüşebilir. Öfke, sabırsızlık, bunalma hali, baskı, basınç artabilir. Kendi işinizde, gücünüzde, kendi enerjinizde, kendiniz için sağlıklı hızda ilerleyebilirseniz daha yumuşak ve argenizi de yaparak tamamlayabilirsiniz süreci. Şöyle bir şey görüyorum, hani koşu bandı vardır ya, işte bir ter atayım, hızlı bir kilo vereyim, yağlarım yansın diye koşu bandına çıkıp hani kırk beş dakika boyunca ben burada koşarsam oh oh harika, kalorileri yaktım deyip ilk on dakikada işte yokuşlara tırmanıp hızlı hızlı koşturup koşturup ondan sonra nefesinizi tüketip sonra yorulup bu işe yaramıyor deyip koşu bandından inme halinize dikkat edin. Süreç sizden istikrarlı ve o koşu bandında kırk beş dakika sizi tutabilecek hızda, sizin hızınızda yürümenizi, hareket etmenizi istiyor. Süreci hızlandırmaya çalışmayın. Kendinizle uyumlu bir hızda ilerleyin. İstikrarlı ama düzenli harekette. Ne yavaş, ne tam donuk, ne de hızlandırmaya çalışmak. Yani olay sana sağlıklı gelen hızda daha biraz daha yumuşatarak, duymaya, görmeye özen göstererek ve argeni yaparak ilerleyebilmek. Zaten tüm amaç da bu değil mi? Her Merkür Retro bize zihinsel olarak ve pratik dünyada yeniden yapılanma fırsatı sunuyor. Günlük hayatım ne alemde? Zihnimdeki düşünceler beni destekleyen düşünceler mi? Yoksa sterilizasyondan geçmesi gereken, rafine edilmesi gereken yerler var mı? Yeniden bakmam gereken yerler, kendimle, bugünkü kendimle uyumlamam gereken fırsatlar var mı? Diyor ki dur, bak, incele, yavaşla, yumuşa ve yaşadığın hayatla bütünsel uyumun kontrolünü yap. Her aksaklık, her duraksama aslında sana bir kozmik armağan. Bu armağanı nasıl kabul edeceğinse, bu kozmik armağanı kozmosdan nasıl alacağınsa senin zaman çizelgen ve ruhsal gelişiminle alakalı. Aynı düşüncelerde, aynı tutumda, aynı tavırda bulunarak olayların ve insanların değişmesini Beklemek delilik, biliyorsunuz deliliğin tanımı bu. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek. Eğer çevrenizle ilişkinizin değişmesini istiyorsanız, düşüncelerinizi upgrade edip, yani bir üst seviyeye çıkartıp, tavırlarınıza da yansıtmanın yollarını bulmanız gerekli. Bu sizin biricik hayatınız. İçinde bulunduğunuz bu hayat sizin biricik hayatınız. Ve bu dünyadaki vaktiniz ise kısıtlı. Bu biricik hayatınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Vaktinizle neler yapıyorsunuz? Nasıl ele alıyorsunuz bu hayatı? Hangi düşüncelerle, hangi duygularla, hangi anılarla, hangi hayallerle, hangi hedeflerle, nelerle ve kimlerle yürüyorsunuz bu hayat maceranızda? Kendisiyle ilgilenip kendi enerjisinde kalanlar ve gelişimine yatırım yapanlar ödüllerini alacak. Ruhsal olarak güvendesiniz, ne yaşarsanız yaşayın bunu hatırlayın dedim. Teslimiyete geçenler, kendisiyle ilgilenenler, kendi enerjisinde, kendi işine gücüne bakanlar ödüllerini alacak dedim. Güven hissini yeniden yapılandırmak, teslimiyet duygusunun içerisine girip hayatla beraber akışkan hale geçebilmek istiyorsanız, desteğe ihtiyacınız varsa adres belli. Meditasyon üç yüz altmış programı çok zengin, çok geniş, çok büyük ışığı, çok büyük özeni, çok büyük rehberliği olan, hayat rehberliği olan bir program. Lütfen web sitemize gidip inceleyin. Bu fırsatı kaçırmayın. Kendinize yatırım yapmaya önem verin. Özetle bu ayı çocukça tavırları olgunlaştırıp çocuksu bir merak ve masumiyetle argelerimizi yaparak geçirirsek en büyük faydayı sağlamış oluruz. Umarım bu yayın size destek olur. Hayat maceranıza anlam, keyif ve pratiklik katmanıza eşlik eder, yardımcı olur. Sizleri çok seviyoruz ben ve tüm Meditasyon Okulu ekibi.